Ben Hakan Cengiz. Sizlere uzmanlık alanım olan gayrimenkul yatırımları ile ilgili bazı önemli bilgiler vermek istiyorum. Türkiye, dünyada yirmi altı ülke vatandaşının direkt olarak tercih ettiği ve dolaylı yollardan elli ülkeden fazla yatırımcının ve bireysel vatandaşların Türkiye'de gayrimenkul aldığı bir ülke. Sadece bu yüzden bile gayrimenkul yatırımı yapmak çok önemli. Haziran ayında Türkiye'de el değiştiren, yani satılan, yatırımcıyla buluşan gayrimenkul sayısı yüz elli bin adet. Dünya nüfusunun yüzde kırkının direkt olarak yatırım yapmak istediği bir ülkeden bahsediyoruz. Türkiye'deki gayrimenkul yatırımının geleceği gelişmiş durumda ve en azından önümüzdeki on yıl içerisinde de daha fazla gelişeceği çok net bir şekilde ortada. Bugün dünya başkentlerinden olan Londra'da bir gayrimenkul yatırımı kırk yılda kendisini amorti ediyor. İstanbul'umuzda bir gayrimenkul kendini on sekiz ile yirmi yılda amorti edebiliyor. Doğru noktada hedef bölgeyi tespit edip yatırım getirisini hesaplayıp bu yatırıma karar vermeliyiz. Uygun kiracılı, uzun vadeli planlar yaparak gayrimenkul üzerine karar verebilirsiniz. Gayrimenkul yatırımı yapılacak bölgenin, yani pazar tespitinin yapılması, gerekli SWOT çalışmalarının, SWOT analizlerinin ortaya konması, hedef bölgenin belirlenmesi ve kısa, orta ve uzun vadede gayrimenkul getirisinin hesaplanmasıdır. Bu yatırım şekli üzerine profesyonel hizmet veren kurumlardan yardım alınmasıdır. Gerek yabancı yatırımcı gerekse yerli yatırımcı içinde bu çalışmaların yapılmasının akabinde satın almadan önce mutlaka bir avukat yardımının alınması, profesyonel bir desteğin alınması elzemdir. Bazı istenmeyen durumların önüne geçilmesi anlamında, rakamların doğru tespit anlamında profesyonel kurumlar ve avukat hizmeti çok önemlidir. Hepinize kazançlı, sağlıklı günler diliyorum.